Burası da Ulu Cami. Ulu Cami'nin içerisindeyim. Bayağı büyük. Maketler mevcut. Aktif bir cami. Bu kadar. Ulu Cami'den sonra çifte minareli cami. Yalnız mimari yapısı çok güzel. Özellikle minare. Minarenin yapı taşları muazzam şekilde yapılmış. Kamerada ne kadar yansıyor bilmiyorum ama bayağı da kalabalık gibi. Oyulmuş taşlar. Muazzam bir yapısı var. Şurada ne var? Bir oda.
Hmm. Çifte minareli. Şurada bir şey açık. Merak ettim ne var içinde. Başka oda. Çifte minareli cami de tamam. Başka nereye gideceğiz? Ulu caminin arkası. Şimdi üç kümbete doğru gidiyorum. Hepsinin bir tarafta olması güzel. Evet arkadaşlar, üç kümbete geldim. Çift minareli caminin arkasında yer alıyor. Bir, iki, toplam üç tane yapıda oluştuğu için demiş büyük ihtimalle. Kapısı kapalı herhalde. Bakalım ne demiş. Siz zaten okursunuz. Kapalı. Ano, bu burası anonim kümbet. on dördüncü yüzyılın başlarında İlhanlı döneminde yapılmıştır. Bakalım.
Bir tane burada var. Bu neymiş? Bu da anonim kümbet. Evet. Bu kadar. Şu ne ya? Şu yapı merak. Şimdi bak yapıyı merak ettim. Buna taşı. Selam aleyküm. Burası nedir dayım?
Baba bura üç yüz yıllık tarihi var. Mimarı Osman Paşa Bey.
Paşa Bey Konağı. Gezebiliriz değil mi?
Tabii en alt kata bir en alt kat ayakkabı serbest. En alt kata bir bir Osmanlı mutfağı var. Kırlangıç tavan, tandır, ocak, sümiye her şey var orada.
Evet.
Orada video fotoğrafı çekin. Ondan sonra burada ayakkabıları çıkarın. Üst kata gidin. Üst katta da tavanları görün. İşlemeli tavanlar var.
Tamam, teşekkür ederim.
Alt kata ayakkabı serbest.
Tamam. Vay vay vay. Harika bir yer ya. Hepsi eski araçlardan oluşmuş. Eski kullanılan araç ve gereçlerin hepsi burada toplanmış sanki. Yapının içine giriyoruz. Vay anasını. Çok güzel, çok otantik bir yer ya. Burada eski tabaklar, ondan sonra tencereler, başka ne var? Su kaseleri, şurada gaz lambaları, konağı. Hmm. Şu ne? Şu ayran şey bilmiyorum valla. Eski taş değirmenler. Bu kadar. Bakalım üst katta neler var? Üst katta ayakkabılarımızı çıkartıp gidiyoruz.
Hocam soldaki odanın içeri git karşıda bir odanın tavanına bak.
Ee,
Onun tavanı dokuz motiv işleme. Ağacı ceviz ağacı işçili gibi çakma.
tamam.
Buraya geldikten sonra en arkasına git. Orada da nişi var, yatak yerleri var, serbest.
Tamam.
Ha. Dayının söyledi şu işleme ha. Baksanıza. Muazzam. Peki yapıları tekrar göstereyim böyle. Vay be. Kamera yansıyordur. Umarım. Paşa Bey Konağı. Muazzam abi ya.
O tavanı gördün mü o?
Gördüm, harika bir işçilikle donatılmış.
Tavan el işçiliği göz nuru.
Efendim?
El işçiliği göz nuru. Üç asırlı bir tavan.
üç asırlı.
Bu konak da üç yüz yıllık, üç yüz yıllık tarihi var.
üç yüz yıllık. Evet.
Mimarı Osmanlı Paşa Bey Konağı'dır.
Hmm. Muazzam yani, şu anda gezdiğim tarihi eserler içerisinde en dikkatimi çeken bu oldu ya.
Neresi baba?
Evet arkadaşlar, en son olarak üç yüz yıllık Paşa Konağı'nı ziyaret ettim. Hepsini gezdim. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben özellikle Paşa Konağı'nı çok beğendim. Hepsi eski yapılardan oluşuyor. Zaten siz de videoda görmüşsünüzdür. Erzurum Kalesi, Ulu Cami, çift minareli cami, Üç kümbet ve e, Paşa Konağı hepsi bir arada bulunmakta. E, yürüme mesafesinde yürüyerek hepsini yaklaşık bir saat içerisinde gezebilirsiniz. Tavsiye ederim. Yolunuz bu tarafa düşerse ziyaret edin. Şimdi hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.